Adı Mide, soyadı Organoğulları, Mide Hayri'nin midesidir. Mide o kadar büyüktür ki Hayır elbiselerini çok ama çok zor giyer, Mide Hayri'yi hiç sevmez çünkü Hayri midesini çok hor kullanır, Mide her gün on iki litre ayran ve on iki sepet ekmek yer, Hayri'nin midesi yamulmayı çok sever, Hayri midesinin çok sever, her gün onun için ne yiyeceğinin düşünür, midenin en büyük hayali Kamil'in midesi gibi zayıf olmaktır, Hayri büyük midesi yüzünden yere çok zor eğilir, mide çok iyi top oynar, çok güzel goller atar, Hayri'nin midesi yemek görünce yerinde duramaz, Hayri'nin midesi küçüklükten beri büyüktür, Kamil'in midesi Hayri'nin midesi çok büyük olduğu için onunla dalga geçer, Hayri midesinin çok küçük olduğunu düşünür, o yüzden midesine yastık koyar. Hayri'nin midesinin en büyük hayali dünyayı gezmektir ama Hayri midesi onu çok zorladığı için bu asla olmayacaktır ama Allah bilir, belki de olur. Son olarak Hayrinin midesi tüm Kolistafa izleyicilerine teşekkür eder.